Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak Gündeşli. Bugün zenginlerin hayatlarında felsefe edindiği üç farklı yatırım felsefesini konuşmak istiyorum. Öncelikle bahsetmek istediğim bir kitap var. Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabı. Kitabın her yerinde tane tane anlatılan ve zenginliğin en önemli yatırım felsefelerinden biri olan zenginler para için çalışmaz, zenginlerin parası zenginler için çalışır. Şimdi bu sözde, bu felsefede ne anlatılmak isteniyor? Önce bunu bir açıklayalım. Zenginler bir iş kurduklarında sadece kendileri kazanmazlar. Yanındaki insanlara da para kazandırırlar. Ve e, çok önemli bir felsefedir bunun altında yatan. Eğer yüz bin T L para kazanılabiliyorsa bu yüz bin T L tek bir kişiden değil, yüz bin tane farklı kişiden yüzde bir komisyon alınarak kazanılması her zaman daha makbuldür diye geçer bu yatırım felsefesinin alt kollarında. Şimdi neden biz bu felsefelerden bahsediyoruz ve neden sürekli para kazanılmaya çalışılıyor? Öncelikle Türkiye'de veya farklı farklı ülkelerde, genel olarak dünyada böyle bir sistem varken para kazanmak zorundasınız. Neden para kazanmak zorundasınız? Diyelim ki bir eğitim almak istiyorsunuz. Bu eğitim herhangi bir öğretim eğitimi olabilir. Okullarda alınan eğitim olabilir. Veya bir keman dersi, keman öğrenmek istiyorsunuzdur. Keman eğitimi almak isteyebilirsiniz. Bunun yanında kendi ülkenizin güzelliklerini görmek istersiniz. Dünyanın güzelliklerini görmek istersiniz. Ve bunun için de paraya ihtiyacınız vardır. Hatta zorundasınızdır para kazanmak. Ve en önemli faktör de sağlık. Düzgün beslenme, yeterli spor yapma ve bunun dışında yaşay- yaşayabileceğiniz bir sağlık sorunundan sonra sağlık sorununu çözmek için bile paraya ihtiyacınız var. Yani işin sonucunda her türlü para kazanmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi para kazanırken de bizim dikkat etmemiz gereken çok farklı noktalar var. Fakat en önemlisinden bir tanesi, ortalama bir milyonerin gelir akışı modellerine baktığımızda yediden fazla gelir akışı olduğunu görüyoruz. Bu yediden fazla gelir akışı ne gibi akışlar olabiliyor? Şimdi varsayalım ki bir gayrimenkulcü bir, e, iş adamı var ve kendisi inşaat sektörüyle ilgileniyor. Bunun yanında kendisi buradaki işi büyüttükten sonra kendi evlerini kendi satabilen bir inşaat şirketi kurduğunu varsayalım. Yani aynı zamanda hem inşaat işi yapıyor hem gayrimenkul danışmanlığı hizmeti veriyor. Bunun yanında inşaat ofisinin hemen yanına bir otogaleri açtığını düşünelim, bir plaza açtığını düşünelim. Aynı anda üç tane farklı işi kendi bulunmuş olduğu alanda yürütebiliyor. Şimdi yine varsayalım ki farklı bir alanda bir pet shop hizmeti vermeye başladı. Bu onun dördüncü farklı elde etmiş olduğu gelir akışı modeli olmuş oldu. Bunun yanında farklı farklı eklenebilir. Pet shop açtıktan sonra pet kuaförünü ekleyebilir, beş olur. Bunun yanında farklı farklı hizmetler vererek veteriner ofis açabilir, oraya bir doktor koyabilir başına ve kendisi bile gitmeden oradaki kazanılan paranın kendi hazinesine, kendi haznesine yazılmasına olanak sağlayabilir. altı tane gelir akışı modeli elde etmiş olabilir. Ya bunun yanında yine elde etmiş olduğu pasif gelirlerle, yapacağı yatırımlarla da kendi gelir akış modelini oluşturabilir. Şimdi e, bakmış olduğunuzda bunların hepsi konuşurken çok kolay. İşte yedi tane gelir akışı modeli elde edeceksiniz, yatırım yapacaksınız, hop zenginsiniz. Tabii böyle bir şey yok. Öncesinde hazırlanılması gereken beş, altı veya hatta yedi yıllık bir süreç olabilir. Bu süreçlerde ne yapılması gerekiyor? Öncelikle çalışacağınız veya yatırımlarını yapacağınız ortamların içerisinde çırak olmanız gerekiyor. Çıraklık nasıldır? Diyelim ki bir pet shop açmak planınız var fakat başında siz durmayacaksınız. Ama sürecin nasıl işlediğini, işin tedarik sürecinin, işin lojistik sürecinin, işin pazarlama sürecinin nasıl olduğunu, en uygun malın ve en kaliteli malın aynı zamanda son müşteriye nasıl teslim edileceğini öğrenmek zorundasınız. Ki eğer bir pet shop açıp başında durmadan sadece oradan bir pasif elde etmek istiyorsanız işin bütün inceliklerini bilmek zorundasınız. Çünkü günümüz dünyasında artık güven ortamı diye bir şey kalmadı. Alayım ben bu ofisin başına birini koyayım. Ondan sonra o para kazansın, bana da paramı yollasın. Öyle bir dünya yok artık. Eğer siz işin inceliklerini bilmiyorsanız işin inceliklerini bilen biri gelir. Sizin aynı normalde hatta belki de daha iyi bir ortamda bulunan ofisinize köhne bir yerde ofis açar ve sizin kazandığınız paranın çok büyük bir bölümünden daha fazla para kazanır. Yani pastadaki payınızı azaltmış olur sonuç itibariyle. Burada öğrenilmesi gereken en önemli faktör, bilmediğiniz işi yapamazsınız. İşi öncelikle öğreneceksiniz. Burada yedi farklı gelir akışından bahsediyorsak da en azından bunlarda on bin saatlik bir deneyim, süreç elde etmeniz gerekiyor. on bin saat insanların öğrenme limitidir. on bin saat ortalama beş yıl yapar. Fakat bunu geriye çekebilecek faktörler sıkı çalışmadır. Onun ilerisinde bir ustanın yanında çalışarak tecrübeleri kendinize katabilirsiniz. İlla her şeyi tecrübe etmenize gerek yok. Kendi üzerine koya koya, tecrübelerin üzerine koya koya ilerlediğinizde bu beş yılı iki yıla indirebilirsiniz. Bunun gibi farklı gelir modelleriyle beraber e, ortalama bir milyonerin gelir akış modeline ulaşabilirsiniz. Şimdi bunun dışında e, kendinizde elde etmeniz gereken bilgi birikimini illa bir ustanın yanında öğrenmenize de gerek yok. Bazı beceriler kitaplardan da öğrenilebilir. Mesela yatırım yapmayla alakalı Akıllı Yatırımcı kitabı önerilebilir. Bir borsa spekülatörünün anıları yine okumanız gereken kitaplar arasındadır eğer yatırım yapacaksınız, kaliteli yatırım yapmak istiyorsanız. Bunun yanında hayatla alakalı pasifler ve aktifler sütununun nasıl oluşturulacağını karıştırıyorsanız yine Robert Kiyosaki'nin en başta dediğim gibi Zengin Baba Yoksul Baba kitabı çok şahanedir bunun gibi fırsatlar için. Bunun yanında eğer pazarlama alanında kendinizi geliştirmek istiyorsanız satış yönetimi, pazarlama yüz bir, yüz dolarlık başlangıç ve farklı sermaye konulu kitaplar okuyup kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani işin sonunda gelmek istediğim nokta, Farklı insanların elde etmiş olduğu tecrübeleri en saf, en sakin şekilde anlatmış olduğu kitapları kendinize bir yol gösterici olarak kullanırsanız insanların otuz yıllık ve hatta belki de kırk yıllık yatırım tecrübelerini veya diyelim ki inşaat tecrübelerini kendinize ekleyebilirsiniz. Ve bununla beraber tecrübeleri kendinize basamak edinerek yolun sonunda belki de beş yıl, on yıl uğraşmanız gereken bir bilgi birikimini sadece bir yılda veya hatta belki de daha kısa bir sürede elde edebilirsiniz. Şimdi baktığımızda bunu bir örnekle somutlaştırmak gerekirse Warren Buffett'tan bahsetmek istiyorum. Warren Buffett dünyadaki en zengin borsa milyoneri. Zaten ismini de belki de çokça kez duymuşsunuzdur. Warren Buffett'ın yazmış olduğu kitaplar var. Warren Buffett'ın hocasının yazmış olduğu Akıllı Yatırımcı kitabı var. Yani düşünün, dünyanın en zengin insanlarından biri sadece yatırım yaparak ve onun hocasının yazmış olduğu Akıllı Yatırımcı kitabı var. Yani bu kitap size üç yüz T L kaybettirmektense aslında size binlerce T L kazandırabilme fırsatı sunuyor. Çünkü dünyadaki en zengin insanın hocası tarafından yazılmış bir kitap. Ve bunu kamuya açık şekilde yayınlıyor. İnternette de P D F'lerini bulabilirsiniz. İlla parayla gidip almanıza gerek yok. Ha ben okuyacağım, dokunmak istiyorum derseniz yine gidip satın alabilirsiniz. Bunun dışında yine en başta değinmiş olduğum Zengin Baba Yoksul Baba kitabındaki aktif ve pasif sütununu çok iyi anlamanız lazım. Hayatta pasifleriniz her zaman aktiflerimizin bir adım gerisinde kalmalı. Aktiflerimiz her zaman daha yoğun olmalı ki aktif sütunu kendi kendini büyütsün. Burada bahsetmek istediğim aktif sütunu şöyle bir varsayım yapalım. Bir eve bin T L bir para giriyor ve harcanan para sekiz yüz T L. Biz bu iki yüz T L kalan paramızla tekrardan bir yatırım yapıyoruz ve ay sonunda bana getirmiş olduğu bütçe iki yüz elli T L. Artık diğer ay olduğunda benim bin iki yüz elli T L bir bütçe elde ettiğimi varsayıyorum. Sonrasında tekrardan ben sekiz yüz T L para harcadım ve elde ettiğim yıl ay sonunda tekrardan bütçe bin beş yüz lira olmuş oluyor. Aynı şekilde devam ettiğimde aktiflerim benim yatırımlarıma dönüşerek aslında hayat standartlarımı öncekinden çok daha ileriye taşıyor. Bunun gibi aktif pasif problemlerinin çözümüne odaklanarak, kendi hayatınıza simülize ederek bunların çözümlerine odaklandığınızda aslında işlerin ne kadar kolay ilerlediğini ve uzun vadeli yatırım